Dur o neydi ya?
Ya dur utanma. Hele bir mikrofon verin eline. Aa ben mikrofon tutuyorum sana. Gel.
Dur en büyük. Cimbom.
<laughs>
Başkanım seçimler mi var? Diyoruz. Normalde biz seçimlerde gördük başkanları.
Hadi vereyim ama araba yoksa göndereyim.
Bir makam arabasını ver de hanımı yemeğe götüreyim.
Götür baş üstüne. Ne zaman?
Evlilik yıl dönümünde uğrarım size inşallah.
Tamam. Senin ne zaman yıl dönümün?
Benim 13 Ocak'ta başkanım.
13 Ocak'ta Said abi hatırlatıyorsun.
Tamam.
Bizim makam arabamız gelip alacak. Sizi Göl Restorant'ta ben ağırlayacağım.
Baş tacısın. Baş tacısın.
Abla nasılsın? Nasıl, iyi mi salça?
Olabilir başkanım.
Umut abi geldi deyin, selam söyleyin. Ne haber? Derslerin nasıl?
Şey söyleyecektim ya, biz devlet okullarında okuduğumuz için yani hiç hijyenlik gibi bir şeyimiz yok yani okulumuzda.
Şimdi Milli Eğitim'de görüşüyoruz. Bütün okulların temizliğini üstlenmek istediğimizi Milli Eğitim'e ilettik. Şimdi onlardan haber bekliyoruz. Bu hafta inşallah bizden protokol imzalayacaklar. Bütün okulların hijyenliğine biz talibiz. Hiç merak etme abiciğim.
Umut Başkan'la memleketini seven, maneviyatını bilen gençlerin abisi, Şehit Kamil'in başkanı, başkanı.